Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eFootball'un düzenlemiş olduğu etkinlikler var. Bu etkinliklerde Afrika Kupası etkinliği vardı ve Afrika Kupası'nın kazananına El Hadji Diouf hediye edildi. Tabii ki kendim oynayarak değil, bilgisayar oynatarak kupayı kazandım. El Hadji Diouf takımımıza geldi. Şimdi El Hadji Diouf'a hemen bir hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. seksen dört gücü var. Şimdi bunu şöyle bir seviye atlatma operasyonu yapalım bakalım. Oo, bizim bayağı bir şeyimiz var. Güzel. Şu önce şu çıtırları bitirelim. Bunlar bir elimizden kaysın. Şimdi El-Hadji Diouf bakalım seksen üçten kaç olacak? doksan altı mı doksan yedi mi? doksan altı oldu. Güzel. Bunu güçlendirebilir miyiz? Hemen şöyle bir bakalım. Var mı? Var. Ekle diyelim. Rastgele diyelim bakalım. Bir tanesini ekledik. doksan yedi oldu. Arkadaşlar El-Hadji Diouf takımımıza hayırlı olsun. Şimdi artık etkinlikleri de bitirdiğimize göre normal bir P V P karşılaşalım bakalım. eFootball ligine giriyoruz. P V P kategorisi diyoruz. Bir maç eşleşmesi gelsin. Paris Saint-Germain Real Madrid karşılaşması. Tribünler heyecanlı çünkü El-Hadji Diouf ilk maçına çıkıyor.
Taraftarlar coştu. Futbol böyle güzel.
Kalecisine dönüyor. Donnarumma degaj yaparak hemen sağ kanada, sol kanat mı sağ kanat mı, neresi burası?
Ve başladık. Kahraman, golcü, maç kazandıran, kurtarıcı hepsi bir arada.
Vay, hareketler o biçim.
Lionel Messi'nin gerçekten eşi benzeri yok.
Artık şu topu verir misin kardeşim?
Kariyerini incelediğimizde tüm bu özelliklere ve dahasına sahip olduğunu görebiliyoruz.
Foden niye öyle bir şey oldu?
Evet Gökhan, bu üstün niteliklerini hepimize gösterdiği birçok maça
El-Hadji Diouf olmadı.
çıkıyor.
Dakika dört, mükemmel bir atak El-Hadji Diouf. El-Hadji Diouf bir kere daha kaleciyle ka- Allahu Ekber ya.
Takım arkadaşı yolladı.
El Hadji Diouf'a mükemmel bir pas.
Koşuyor.
El-Hadji Diouf olmadı.
Top sahipsiz kaldı.
Rafinha tekrar bastırıyor.
Orta yapmayı seçiyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Beckham bir orta daha geldi. Lamine Yamal abi çaksana be rovaşatayı be kardeşim.
Alkışları duyuyoruz. Evet, çok iyiydi.
O El-Hadji Diouf olmadı.
Böyle orta.
Oğlum bu adam niye böyle balta gibi vuruyor ya? O topu nasıl ben alamadım ya?
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Yapma dostum. Serginho. Onu alırsın diye düşünüyorum kardeşim.
Vites yükseltiyor.
Aynen. Aynen. Ah ah ah.
Orta geldi.
Oy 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 oy. Son anda sol kanattan mükemmel boşluk.
Lionel Messi topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altında oldu.
Rafinha bastırıyor sol kanattan. Ortaya açıyor. El Hadji Diouf'tan. Oğlum nereye atıyor lan bu kafayı?
Hayal kırıklığına uğradı.
Lan oğlum bu adamda denge problemi mi var? Ben anlamadım ki. Van Dijk karşılıyor Beckham.
Phil Foden topa sahip.
El Hadji Diouf'un koşu yoluna.
Üstten aşırtamadı.
Allah Allah Allah. Ulan be.
Cannavaro güzel uzaklaştırdı.
Olamaz.
Beckham topu geri alıyor.
El-Hadji Diouf vuruyor, olmuyor. Yan direk. Abi çok deniyorum.
Geri yolladı. Tehlikeli anlar.
Kim bu?
Harika bir pozisyon.
Olmadı, olmadı.
Arthur çıkıyor.
Her yerde gözünüz var diyor.
Paris Saint-Germain için kontratak fırsatı. Harika oynadı.
Lamine Yamal.
Hamle.
Rafinha'nın mükemmel koşusunu hemen buradan ortaya Çor El-Hadji Diouf ve mükemmel bir kafa vuruşu.
Maçında kendini göstermeyi çok güzel.
Abi Talisca'ya benziyor lan aynı bu adam.
Ama değil mi? İkinci korner.
Şöyle direkt serbest bir açayım bakayım ne geliyor. Lamine Yamal olmadı.
Nike uzaklaştırıyor.
Alexander Arnold.
Orta gönderdi.
El-Hadji Diouf gene çıktı abi, olmadı. Bak her atakta var adam. Her atakta var. Bomba gibi adam ama bence birazcık performansının mı yükseltilmesi gerekiyor bilmiyorum ama abi El-Hadji Diouf her yerde.
Beckham topla başına geçiyor. Güzel denedi. Şey farklı.
Harbiden her yerde yani. Helal olsun.
Seri paslaşmalar. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on.
Şşş, beyler sakin ya. Sakin ya. Lan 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 nereye atıyorsun oğlum? Nereye atıyorsun ya? Hata geliyorum demez.
Lionel Messi.
Milan Skriniar'a koşu.
Kylian Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Geçmeyi başardı.
Oğlum niye bu adama? Oy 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 oy. Abi adamın var ya gerçekten atakları biraz sıkıntı oluyor.
Yarış başladı adeta. Foden ilerliyor. Orkun Kökçü boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Deneme şansı.
El-Hadji Diouf sonunda gol atıyor. Güzel bir maç oluyor şu anda.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek.
Evet doğru söylüyor. Sonunda eşitlik bozuldu. Ve El-Hadji Diouf ikinciye mi yapıştırıyor?
Bir takımı daha sert.
Abi El-Hadji Diouf açıldı resmen. Hadi be, bir üçüncü gelir miydi burada?
Yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Van Dijk topu karşılıyor.
Evet, fark iki oldu.
Yapma. Yapma yapma, offside ya kardeşim.
İkinci gol iki bakış açısı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Yoksa artık bir
Lamine Yamal şimdi.
ah be. Bir dakika arayla arkadaşlar iki tane gol attı El-Hadji Diouf.
Uzatmalarda ilk yarının sonuna geldi.
Adama balta diyorduk ama adam açıldı.
Müjdat ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Burada Eden Hazard bekliyor. Sağda Cristiano Ronaldo, ortada Mbappe, gerisinde Neymar bekliyor arkadaşlar. Dörtlü bir saldırı butonum var benim.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Yoksa El-Hadji Diouf bir şeyler daha yapabilir mi?
Müdahale hiç gecikmedi.
Olmadı.
Foden aradan gönderiyor.
Foden. Koş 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 Serginho koş. Artık sana büyük görev düşüyor kardeşim.
Kimse yok. Müthiş bir hareket. Derin oynuyor.
Abi o nasıl bir kafaya çıkıştı öyle? Adamın da Mbappe'si var.
Inagaki.
Lan ne yapıyorsun oğlum? El-Hadji Diouf'un mükemmel koşusu var.
Hiç
Sağ çaprazdan kaleye bir şut çekiyor.
kurtulmayı başardı.
Baltaoğlu balta.
Ayağına güzel oturdu.
Olmadı. Yani uzaktan hiç beklenmedik hareketler bunlar arkadaşlar.
Kaleci şaştı. Müthiş bir vuruş.
Phil Foden şimdi.
El-Hadji Diouf.
Müthiş top.
Müthiş top. Her yerde El-Hadji Diouf ortaya koşuyor. Lamine Yamal'ın mükemmel kafası.
Daha iyi paslar gördük. Orkun Kökçü.
Orkun Kökçü'den çok pasif bir şut. El-Hadji Diouf mu? Lamine Yamal geldi. Olmadı. Kaleci eliyle topu başlatacak büyük ihtimalle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Hemen şu tarafa doğru bak.
Orası kesin.
Bak bak bak. Ha, oyuncuların ileri gitmesini bekledi. Yalnız Van Dijk var orada arkadaşlar.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar.
Rafinha mükemmel aldı. El-Hadji Diouf'a. El-Hadji Diouf olmadı. Kaleci askıda kaldı.
İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır.
Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Kylian Mbappe.
Oha.
Foden.
O nasıl bir şeydi lan öyle adamı gitti.
Sağ oynuyor. Arthur. İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı.
Aman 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 aman. Aman.
Madrid orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Kardeşim doğru söylüyor bak, orta sahada ciddi sorunlar yaşıyoruz.
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar. Akıllarında kontratak var.
Abi Rafinha'nın mükemmel koşusu var. Bak tutma kardeşim, tutma tutma tutma.
İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerleyecek bir yol buldu.
Rafinha sağ ayağının içine mükemmel bırakıyor ve Real Madrid'i rahatlatan gol atıyor.
Kontratak fırsatı. İlerlemenin yolunu buldu.
Mükemmel.
Aradan bir pas.
Uuu, pazar yapma.
Çok güzel pozisyon aldı. Top Kylian
Ama bu sefer Mbappe affeder mi? Yakaladı. Eden Hazard. Bu affeder mi? Affetmez. Eden Hazard'la Real Madrid farkı dörde çıkarıyor arkadaşlar.
Kimin İnanılmaz bir farkındalık.
Hadi bakalım.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Baba sen o topu ver. Sen de fazla durdu o top. Eden Hazard koşuyor. Soldan yapıştıracağız şimdi.
hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesinde şimdi başladı.
Kaleciyi aldı karşı. Kaleci bir yamuldu. Kim bu? Mbappe.
Müthiş bir çalım. İlerliyor.
Mbappe beş oluyor ve mutlu oluyor. Eden Hazard'ın fişek gibi şutuyla kaleci bir yamuldu arkadaşlar.
Komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Resmen gol şöleni izliyoruz diyor. Evet. Çok güzel.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Woohoo! Adam şoke. Arkadaşlar yedek hücum attım. Çok güçlü benim.
Tarihi bir fark.
İlk başta pasiflerle oynuyorum. Sonra adam yorulduğunda deliler gibi takımı yönlendiriyorum.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümlerini stadı gruplar halinde terk ediyor.
Abi altı sıfır biraz absürt oldu sanki.
Eleştirmek zor tabii.
Ha?
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Tek
Neymar'dan mükemmel çalımlar ve gol. Neymar takımı dizdi resmen arkadaşlar. Resmen dizdi.
Bir gol.
yedinci gol geldi. Oğlum adam ilk yarı çok iyiydi.
Takımıyla çift ulaşmış oluyor.
Ne oldu bu adama?
İlk bir kilometre taşı.
İlk yarı mükemmeldi bu adam.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir
Şşş, penaltı. Penaltı.
Çok kötü bir zamanlama.
Penaltı. Onu yapmayacaktın.
Penaltı kararı geldi.
Onu yapmayacaktın bak adam gol olsa golü verecekti.
Takım için on bin metreden müthiş bir fırsat.
Kart yedi mi o adam?
Evet, farkı arttırmayı deneyecekler.
<laughs> Ah!
baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
<laughs> Lan direkten döndü. Şanssızlığa bakar mısın?
Inagaki. Kylian Mbappe aldı topu ve müdahale geliyor.
Şanssızlığın da bu kadar arkadaşlar.
Sola oynadı.
Ulan zaten çok
Pas isabetsiz.
iyi değildin.
Arthur güzel bir fırsata sahip.
Niye bu adam oyuncu değiştirmiyor? Va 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 hareketlere başladı bak.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Mbappe. Cristiano Ronaldo tamamlayamadı. Çok kötü oldu. Dakika seksen sekiz, yedi sıfır öndeyiz abi ya.
Serginho.
Serginho'dan bir gol gelir mi? Oğlum ne kadar balta lan bu adam.
Çok iyi vurdu.
Gerçekten baltaymış yani bu adam.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Eden Hazard. Abi Eden Hazard ya.
Beckham çok uzağa bakmıyor.
Serginho.
Pedri topu aldı.
Ah be, ah be.
Arthur hemen müdahale etti.
Yapma oğlum.
Pasını verdi. Daha iyi paslar gördük. Paris Saint-Germain
Hadi be. <laughs> Aa. Güzel bir maç oldu. Ve maç biter. Maça damgasını vuran isim David Beckham.
resmen dağıtan bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bomba gibi bir per... Oo, El-Hadji Diouf seçilmiş maçın adamı.
Bu
Vay. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eFootball'da güzel bir takımla karşılaştık. İlk yarı biraz böyle tırtingen geçti ama ikinci yarı yedi tane gol attık. Süper bir maç oldu benim için. El-Hadji Diouf'u denedik. İlk maçında çok bir performansı yok. Acaba eFootball'un böyle Afrika Kupası'nın vermiş olduğu ödülden ötürü mü yoksa performans düşüklüğünden mi bilmiyorum ama doksan yedi güç olmasına rağmen Mbappe ile hemen hemen aynı olması lazım. Ama Mbappe daha iyi arkadaşlar. Şu Umut'u bomba gibi çekiyor. El-Hadji Diouf o kadar değil. Belki de alışkın olmadığımız için olabilir. Neyse sıkıntı yok. El-Hadji Diouf'la ilerleyen zamanlarda tabii ki devam edeceğiz yolumuza. Videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki El-Hadji Diouf'lu videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.